Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir abimizin oğlu var. Kendisi babası Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bir hoş geldin diyelim. Sevdiklerine güzel mesajlar olacak. Evet, şöyle mikrofon tutuyorsun.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyidir, şükürler olsun.
Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV izliyorsun.
Tabii izliyoruz.
Evet. Sizi bir tanıyalım izleyiciler açısından. Şöyle mikrofona yakın tutuyorsun.
Maksut, Maksut Aksu, babamın adı Maksut Aksu.
Evet.
28-12-1984 Rize doğumluyum.
Allah rahmet eylesin. Babanın mekanı cennet olsun. Genç yaşta değerli izleyiciler, Maksut abimiz.
Tanıyanlar zaten izleyenlerin çoğu da tanıyordur yani.
Evet, kapımızı. Maksut abimizin oğlu Efendi Dürüst, değerli bir kardeşimizdir. Kendisini biz çok seviyoruz. Evet, ismini bir daha zikret.
Kazım Aksu.
Kazım, kaç kardeşsiniz?
Evet. Biz yedi kardeşiz abi.
Kız erkek.
Beş kız iki erkek.
Evet, iki erkek. Allah bahtlarınızı da açık etsin diyelim. Kazım, Rize'nin neresi?
Rize merkez Kömürcüler abi, Salaka Deresi yani.
Kömürcüler. Nerede doğdun Kazım?
Rize'de de Rize'ye doğduk.
Rize'de doğdun. Yaş kaç oldu?
Yaş abi 30'u geçtik yukarı işte, gerisini sorma.
30'u geçti. Evet, ama yaşını göstermiyorsun Kazım.
Dünyayı pek öyle şey yapmamışık yani, <laughs> biraz boş yaşamışık ondan dolayıdır.
Evet. <laughs> Kazım, soralım Kazım, 30 yaşına sevdiğin var mı? Evlendin mi yoksa? Yani bizim haberimiz olmadı da.
Abi o konulara hiç girmeyelim ya.
Yok ama yayında izleyiciler merak ediyor ha şimdi.
Tabi onu da televizyonda söyleyemezdik abi, o kadar derece gerek yok.
Var değil mi?
Ya
Hayırlısıyla düğününü yaparız inşallah. Değil mi? Artık daha fazla da geçmedi ama.
yaparız abi, zaman hiç oldu mu? Zaman hiç oldu mu o da olur. Bak bizim Şemsi.
Evet.
Şemsi ne zaman düğün?
Nisan 12'sinde.
Evet.
Nisan'ın 12'sine Şemsi'nin düğünü var.
Tamam inşallah.
Buradan da bütün izleyicileri davet edelim. Gelsinler yani.
Tamam hayırlısıyla işte onun için senin düğün ne zaman? Var mı yani böyle ciddi konuştuğun bir tadili var mı? Yani bunun ayıbı yok.
Abi yok da yok da lazım olduğu zaman, sıra oraya olduğu zaman buluruz ya.
Senin yakışıklı uşaksın, çalışkan desen çalışkan. Yani bugün 6 yaşında çocuk bile sevdalık yapar. <laughs> Kazım, hayırlısıyla evlenirsin inşallah, yuvanı kurarsın.
Da,
Kazım ne işle uğraşıyorsun onu da soralım izleyiciler açısından.
abi vallahi para nereyse ben oraya.
Öyle mi? Kamyoncu şoförlüğü yapıyorsun değil mi?
Tabii şoförlük yapıyorum.
Abinle beraber, abinle kamyoncu şoförü.
Şu an genelde yaptığımız iş şoförlüktür.
Evet, şoförlükte uzmansın. Baba mesleğini kaptın yani.
Şu an ya baba mesleği odur. Baba mesleği itfaiyecilikti de şoförlük zaten dededen kalma bir meslektir.
Öyle de. <laughs> Lütfen. Öyle değil. Bu arada Kazım da Allah rahmet eylesin dedesi Nuri Aksu Amcamız, Allah mekanı cennet olsun. Eski şoförlerden Nur amcamızı çok iyi tanırım. Ben Samsun tesislerinde çalıştığım zaman uzun yola giderdi. Ot, saman yüklemeye gelirdiler. Yani otururlar, çayını ikram ederdik. Nur amcamıza da Allah rahmet mekanı cennet olsun. Bu arada Rauf amcamız da Allah sağlık uzun hayırlı ömürler versin diyelim. Dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var.
Amin inşallah.
Sevdiklerine ne söylüyorsun yayın aracılığıyla?
Sevenlere selam olsun. Başka ne diyelim? Sevmeyenlere de selam olsun.
Kazım, böyle şairlik var mı? Türkü söyleme var mı?
Yok, hiç yok. Horon etmeyi bile beceremem doğru düzgün. Bir küçük çemence çalarım.
Öğretmediler mi seni?
Bir küçük ya şey, çocukluk arkadaşım da çemenceci.
Çemence ya. İyi aferin ya. Öyle değil mi?
İstersen tabii.
Evet, evet. Evet Kazım, çok teşekkür ederiz. Yayına katıldın, yayına aldık seni sevdiklerinle buluşturduk artık. Bir sürü Rize'deki, kömürcülerdeki akrabana, eşine, dostuna ne söylemek istiyorsun yayında?
Allah hepsine selam gönderiyor abi.
Söyleyeceğin kamyoncu arkadaşların olabilir.
Başka.
Arkadaşlarına da unutmayan.
Ya herkese sevenlere dersen yani bunun ötesi berisi yok. Sevene, sevmeyene, tanıyana.
Öyle.
Herkese selam olsun yani, başka bir şey yok.
Evet, aleykümselam. Kazım, seni şeye gönderelim ya, Kaplıca'ya gönderelim, Afyon Termal Testlerine. Bir hafta tatile git bakalım oraya. Yok, adres var, adresi.
Olabilir.
Bazılarını da böyle gençler için katalog veriyoruz ama senin gençleşme gerek yok.
Yani.
Gayet değil mi? O yaşlılara veriyoruz. <laughs> Evet Kazım, başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Başkası. Ya Rize, Karadeniz'i, daha doğrusu Miraç TV yani Miraç TV demek bizim köy demek.
Evet.
Bunu yaşamak, yaşatmak lazım.
Evet.
İzlemek lazım, izletmek lazım.
Artık dünyanın her yerinde. Artık dünyanın her yerinde izleneceksin.
Yani adam ta Bingöl'ün şey dağdan ya çoban.
Evet.
Adam dağda şey yapmış ya, kulübeyi stüdyo yapmış ya. Geçenlere şey yaptım, okudum ya.
Öyle mi?
Tabii.
Ya insanlar da
Adam herkes bir şekilde çalışıyor, biz de yaşayalım, yaşatalım Miraç TV.
yok, Allah'a şükür bizim izleyenimiz çok var. Biz bunları niye yapıyoruz? Ölümlü dünya arşivlerde oluyor.
Yani.
Sevdiklerle
Zaten abi senin öyle bir merakın var zaten.
buluşturuyoruz. Bak babanın resmi var, Allah rahmet eylesin, dedenin var, birçokların.
Abi bütün tabloları çoğunun resmi var oraya yani demin onlara bakaydım ben de.
Herkes. Bak Şemsu'nun dedesiyle röportaj yapmışık. Herkes Miraç TV'ye konuk oluyor. Dedi ki değerli izleyiciler diyor ki yani gençleri de yayına alıyoruz. Çünkü yıllar sonra yaşlandığı zaman gençliğini görsün, değil mi?
Yani bunlar şimdi kayıttadır bu röportajlar şunlar bunlar da.
Stüdyo. Tabii tabii tabii. Yani yaşlandığın zaman gençliğini göreceksin. Diyeceksin ki Allah razı olsun. Veyahut ölmüşsek Allah rahmet eylesin. Miraç abi bizi yayına aldı. Gençlik yıllarımızın arşivi var. Şemsi, işlerine başarılar diliyoruz. Şemsi derim, Allah rahmet, Allah sağlık versin.
Şemsilan da bir gün yaparık yine.
Ya <laughs> Şimdi Kazım, bir alkış alalım kamera arkasındaki arkadaşlar. Sert bir alkış olsun. Kazım güzel bir konuşma yaptı.
Bekar, talihli varsa hemen evlendirebiliriz değil mi?
Sen yavaş yavaş evlendir programı.
Yok. Değerli izleyiciler, biz hadiste Cenab-ı Allah diyor ki bekar insanları borç harç edin, evlendirin.
Zaten abi o işe girdiğin zaman o bir yerden bir şekilde oluyor.
Anlıyor musun?
Öyle değil mi Şemsi?
Niye?
Oluyor oluyor.
Şemsi kim var evlendi? Yani talihli nereli?
Şey.
Şileli.
İyi, Allah mutlu daim etsin. Meşgul alıyorsun. Yayından bir çıkalım. Ondan sonra görüşmeyi yap. Kameraya bir yakışıklı sallayalım. Teşekkür ederiz.
Kamera.
Aynı yerde alıyorsun.